Biz kepçeleri çok seviyoruz ya.
Çalışanlarım kepçeleri mi?
Evet.
Senin kepçe oyuncağın var mı? Sana bir kepçe oyuncak gönderelim mi? Tamam. Ya ne şanslısın, kepçe varmış.
Zaten kepçeci olmak istiyordum.
Kepçe.
Evet, kepçeci.
Evet, kepçe. Al bakalım. Şahane. <laughs> Sevindin mi?
Teşekkür ederiz.
Güzel mi? Ha? <laughs> Ay çocuğum. Güle güle. Her şey böyle tam istediğin anda olsun inşallah.
İnşallah.
Altyapısı biten yollara ilişkin yaklaşık altmış bin metrekare ihalemizi yapmıştık. otuz bin metrekaresini tamamladık. Cumhuriyet Mahallesi'nde de altyapısı biten yollar ve aynı zamanda kaldırımlar için de zaten işlemlere giriştik. Ancak tabii ki de üzülüyoruz çünkü Cumhuriyet Mahallesi içerisinde Gediz Elektriğin bitirmesi gereken altyapı çalışmaları vardı. Ancak ne yazık ki müteahhitin el çekmesi sebebiyle tarumar durumda. Umut ediyoruz ki bir an önce Gediz Elektrik de yeni ihalesini yaparak o işlemlerin hepsini bitirir ve biz de devamını yapar hale geliriz. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ekonomik bir buhran halindeyiz. Bilin ki belediyemiz de ekonomik bir buhran halinde. Bir yerden alıp bir yere eklemeye çalışırken mevcut çalışmalarımızın hepsine dar boğazlı olmamıza rağmen, kıt kanaat geçiniyor olmamıza rağmen devam ediyoruz. Ve elimizden geldiğince fazlasıyla efor sarf ediyoruz ve gerisini halkın takdirine bırakıyoruz. Umarım çiçeklendiğimiz ve çok daha güzel, daha ferah, daha refah içerisinde yaşayacağımız günler tez vakitte gelir.